Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta sizlerle rastgele modlar deneyeceğiz. Yani indirdiğim modlarda ne Wither Storm'un olduğunu kesinlikle biliyorum. Ama diğerlerini bilmiyorum. Sizle beraber bakacağız diğerlerinde. Microsoft hesabımda bir oturum açılsın. Dim. Dim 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 dim. Arkadaşlar, bu tek başıma yenebilir miyim serisi artık yok. Çünkü telefon çökertiyor bu seri. Yani oyundan atıyor direkt, sonra video boşa gidiyor. O yüzden yani şuradan davranış paketleri. Şu üstteki sahte. Sahte olduğu için orijinalini açıyoruz. Şu kaynak paketlerinden de alındı diyoruz. Şunu bak, çok gerçekçi duruyor değil mi? Ama çok sahte. Optifine da sahte. Her şey sahte ya, Allah Allah. Şu Wither Storm'u açmıyorum çünkü oyunu çöktürüyor. Oyun çöküyor komple. Oynanmıyor bildiğin. Şimdi Piglin Minion. O ne la? Neyse boş. Ne açsam? Hepsi de oyunumu çöktürüyor. Ne açsam Allah. Neyse arkadaşlar, Wither Storm'a bakarız biz de yani. Hileler diyelim şuradan. Her zaman gündüz. Gelişmiş. Düz dünya. Şu ne bu? Redstone Ready'ye. Kum he. Kum taşı taş anakaya. Desert. Kum. Kum taşı taş anakaya. Bottom speed. Normal şey gibi. Snowy Kingdom. Kar blok. Çim blok. Toprak. Taş. Anakaya. Normal dünya. Çim. Toprak. Taş. Anakaya. Su. Su. Çakıl. Toprak. Taş. Deep slate. Sonra anakaya. Tüneller. Stream. Çim blok. Toprak. O zaman en çok olanı açalım. Bu 3, bu 2, bu da 2. Bak bu 4. Bu 3. Bu 5. Ama bu su olduğu için bunu açmıyorum. Onun yerine Snowy Kingdom açıyorum. Buradan Snowy Kingdom'da beraber bakalım. Wither Storm moduna yani. Dün, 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 dün. Bir saniye arkadaşlar. Name, name, name.
Allah, kumanda gidiyordu. Neyse arkadaşlar. Dünyamız açılıyor. Şimdi dünyaya geldik. Aa, tavşik. Uy, yerim seni. Tipe bak. Şimdi şuradan bizim asıl ihtiyacımız olan şeyleri alalım. Wither kafası. Ruh kumu. Sonracığıma şuradan hileler açık. Değil mi? Açık. Slash give et s command and block. Şimdi arkadaşlar, Wither Storm modunu yüklediyseniz şöyle hop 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 hop, şuraya kuru kafa, bunu kırın. Buraya komut bloğu, tak tak, dur. Cidden etrafında kar var diye olmuyorsun. Evet, etrafında hiçbir blok olmaması lazım. Sadece altında bir tane blok, bir de yanlarında böyle bir şey, nasıl anlatayım ya. Şimdi kırdık, dolması lazım. Aynen. Ne oynak başlasın sen de, kafasına bak. Tükürdü. Oyunumuz çökmesin diye vurmamayı planlıyorum. Hemen maşallah paşam yeri kırdı. Neyse, hem Wither Storm'u gösterirken ben de size diğer şeyleri göstereyim Wither Storm moduyla gelen. Şöyle Wither Nether Star diye bir şey var. Wither'ı öldürdüğümüz içine çekti tabii ki de. Yere atamıyoruz bir şeyi de. Şöyle gördüğünüz gibi Wither Storm'un içinden çıkıyor. Ne yapıldığını ben de bilmiyorum. Ama yeni sürümlerinde bununla bir kılıç yapılıyor diye biliyorum. Kardeş, sen biraz yukarı çık, otomatik bizi takip ediyor ya, yukarı gelirsin. Gel oğlum, gel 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 gel. Gel oğlum gel. Ya milleti yok et orada. Sonra böyle Withered Flesh, Withered Eye, sonra Withered Bone. Bunlar şey. Bununla bir tane özel şey yapılıyor ya da bunları yiyebiliyorsunuz. Böyle örümcek gözü var bir tane. Sonra Withered Bone. İskelet şeyi var işte, kemiği. Son komut blok book. Sonra amulet.
Sonra bir de şey var bak. En önemlisi. Golden Apple Stew. Şimdi bu Wither Storm size bir hastalık veriyor. O hastalığınızda tek tek kalpleriniz gidiyor. Tek tek kalpleriniz gittiği için bunu yediğinizde bu kalpleriniz geri geliyor. Yani tek tek geliyor onlar da geri. Amulet de onun ne kadar uzakta olduğunu göstermesi gerekmiyor mu? Ama niye göstermiyor bilmiyorum. Command Block Book şunların yapımında yarıyor. Şu şey eşyalar mesela bu. Benim favorim şu 17 vuruyor çünkü. Ondan fazla vuran yok diye biliyorum. Mesela şöyle rastgele alalım. Şuradan şunu, buradan bunu, buradan ne bileyim şunu. Bunu aldık. Bir de şunu. Bunlar normal bak. Normal demir kazma yaptınız. Demir kazmayı buraya koydunuz. Komut bloğu burayı koydunuz. Sonra bu çıktı. Öyle. Mesela elmas kazmanız var. Elmas kazmayı buraya. Şeyinizi de komut blok book'unuzu da buraya koyuyorsunuz. Sonra tak size bunlar çıkıyor işte. Bunlar normal şeyler gibi ama hasarları çok fazla. Sonra burada bloklarımız var. İlk başta şu Tainted Mushroom'dan başlayalım. Akşam mı oldu yok sabah. Tainted Mushroom yere koyulmuyor. Yani şeyin üstüne özel bloklarla gelenlerin üstüne koyuluyor. Böyle bir ölü zombimiz yerde yatıyor. Böyle değişik. Bayağı da kötü gözüküyor aslında. Doğru söylemek gerekirse yani. Düşünsene geziyorsun böyle karşında böyle bir şey çıktı, korkmaz mısın? Ben olsam gece görsem korkarım böyle bir şey ama yok işte. Sonra odunumuz var. Düz bildiğimiz odun ama şey böyle witherlanmış. Şöyle sakin kardeş sen ne? Tavşana da yani onu atma. Sonra böyle torçumuz var. Bu normal ışıklandırma şeyi. Böyle çalışıyor işte şeyle, bunlardan çıkan çubukla yapılıyor bu tainted. Koy şunu şu. Heh, tamam. Sonra çamur yani ne bu? Toprak he. Witherlanmış toprak. Sonra duvarda duran iskelet. Witherlanmış yine. Sonra kum var. Kum da böyle. Yukarıdan bıraktım diye düştü. Normalde düşmez.
Şöyle kumumuz da böyle gözüküyor. Bence kum da gayet de güzel. Sonra böyle kum taşı var. Kum taşı da gayet de güzel. Sonra böyle odundan kısa şeyler olur ya. Ne, yarı blok. Hah, yarım blok işte. Onlar var. Sonra devam edelim. Yarım bloktaydık. Yarım bloktan devam edelim. Sonra süper TNT'miz var. Sonra Tainted Sandstone. Şöyle, böyle, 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 moyla. Süper TNT patlıyor. Şu anda patlatmayı hiç düşünmüyorum. Az sonra patlatırız. Envanterimizde kalsın. Sonra kum taşı. Normal kum taşı var. Bunda Wither kafası var. Değişik bir Wither kafası. Yani normale benzemiyor. Normalin dişi yok çünkü. Normalin düz ağzı var. Sonra taş yarım blok var böyle. Virüslenmiş bu da yani Wither Storm'la. Sonra oturan zombi var. Oturan virüslü zombi. Sonra normal virüslü taş var. Yani düz böyle yarım blok değil. Sonra böyle odunu şey yapıyorsunuz ya, envanterini craft yapmaya ne koyduğunuzda 4 tane normal odun gelir ya. O da bunun virüslenmiş hali. Sonra bunu anlamadım. Ne bloğu bu? Işık veriyor. Garip bir şey. Galiba şey ışık taşı. Aynen ışık taşı. Şöyle. I love. I love. I love. I love. E'yi nasıl yapacağız? Bir saniye. E'yi biraz uzun yaptık. I love MC yazalım bari. Kankam sen bir dur, iki rahat bir dur, bir şey atma be. Allah'ım. Kankam dur dur. Dur tamam ya, dur bir dur dur. Durmayacak ki. Niye ben dur diyorum mal gibi hala. I love M C yapabileceğiz mi bilmiyorum.
Şöyle özürlüye benzedi ya. C'ye bak. I love MC. Çok kötü yazdım. Neyse. Çok zamanımızı harcadık. Şöyle sonra böyle bir şey bal kabağı var. Ama yüzü olan bal kabağı. Sonra şöyle tavanda bir kafa var. Bu da korkunç yani, baksana. Şöyle gezerken tavana bir bakıyorsun evinde. Tak şöyle bir şey çıkıyor. Korkmaz mısınız? Korkarsınız tabii oğlum. Sonra devam edin. En son kafada kalmıştık. O zaman şunlardan şöyle devam edelim. O benim I love Minecraft yazdığım şeyi mi kırdı? Yok, kırmış. Şimdi odunumuz var. Böyle komple her yeri kapalı olan odunumuz. Aa, kutup ayısı. Bu maşallah kafasını çıkarmış bile. Son burada normal yüzü olmayan bal kabağı var. Sonra burada duvarda bir zombi var. <clears throat> Duvarda bir zombi var. Bir duvarda zombi. Heh, tamam. İyi. Duvarda bir zombimiz var böyle duran. Bu niye böyle duruyor ya? Son camımız var. Oo bak bu cam çok güzel. Dışarıya da gösteriyor şöyle. Şuradan. Baksana çok iyi durmuyor mu? Sonra burada yanan ışık yapan yani balkabağı hem de yüzlü. Sonra böyle bu Wither Storm'un içinden çıkan garip gruba şeyler. Ne virüs gibi. Kırılmıyor bir de bunlar he. Kırılmaz blokla mı yapmışlar ne? Sinirimi bozdu zaten. Çok çirkin. Şöyle üst üste koydum. Lan üst üste git. Üstünde durulmuyor ama galiba. Oo çok iyi oldu. Tainted Flesh bu yine Wither Storm'un bacakları veya içindeyken böyle. İyi, çok kötü. Bu düz kum taşı, dümdüz yani. Bence de dümdüz. Şimdi en son düz kum taşından almıştık. O zaman şuradan şöyle devam edelim.
Formidi bomba. Tainted Cobblestone Slab. Yani kırık virüslenmiş, witherlanmış kırık taş ama yarım blok. Nasıl diyeceğim ben bunu ya? Beynim yetmedi. Neyse, sonra yarım olmayan böyle düz taş var. Yani kırık taş. Sonra böyle yerde yatan kırık bir şey var. Ölmüş bu abi. Abi iyi misin? Kafan kopmuş sanki abi senin. Sonra bir odun var. Soyulmuş odun. Bu ne bu işte, öyle bir şey. Sonra bu Wither Storm'un içindeyken bacakları ya da böyle etrafında dönen bloklar falan. Bu böyle. Yani bunlar da çok çirkin şeyler. Bir de vıcık vıcık. İyi. Şimdi bombalara geçelim. Bombayı inşallah içine çekmez de. Abi. Süper TNT'miz. Ben malım, kırdım yanlışlıkla. Arkadaşım. Şimdi mum patlamasını bekleyelim. Kanka patlıyor mu? Büyüdü. Ve patladı. Patlaması yüklenecek şu toz gidince. Yani duman mı toz mu işte. Kanka biraz sanki tüm yeri yuttun ya. Hoppa. Bu içine çekerken bir de normal bloklar virüsleniyor öyle. İçine çektiğinde o yüzden virüslü bloklar çıkıyor yani. Bu bloklar niye böyle diyor ya bu adam. Ya niye böyle bunlar harbiden? Kırılmıyor. Öyle bağırma, o gözünü patlatırım ha. Ne? Onunu satayım. Kanka yanlışlıkla vurdum. Ya bu adama alt tarafı vurdum ya. Ha, süper TNT patlamış. Böyle bir patlatma yapıyor. Kanka abartma, alt tarafı vurdum sen de yani. Abartıyor. Harbiden abartıyor bu. Ya ben sana sadece vurdum oğlum, ne? Ne oluyor lan? Neyse, Formidi bombamızı patlatmadan önce Fireborg. Bu şey böyle 50.000 tane şey yapıyor.
Ne yapıyor? Şey ne anan. Etrafa neydi onun adı? Uçmamıza yardımcı olan şey var ya böyle elytra işte onlara anlatamıyorum. Susacağım o yüzden. Kankam şu patlasın da öyle çek blokları yakınımdaki. Hı, bak bak bak. Uçuyor uçuyor. Bam bam bam. Bu da güzel. Böyle patlıyor hepsi. Ben önüne geçersem ne olur buradan? Yönlerini değiştiriyor. What the? Tamam kankam durur musun artık? Ya kanka şunu bombala ya. Niye orayı bombalıyorsun? Ne var burada? Aa. Oha uçurdu bayağı da he. Ha, bu hala bitmedi. O zaman sonra bir bombaya geçelim. Arkadaşlar ben bunu bir iki blok altta patlatayım. Çünkü Wither Storm içine çeker. Sonra hiçbir şey olmaz. Falan filan. O yüzden hiç uğraşamam. Oo, şimdi patlamasını da izleyelim uzaktan. Çünkü büyüyecek. Büyüyünce de patlayacak. Tozu kalacak. Tozu gidince de yok olacak. Torçmuş. Torçlar geceleyin çalışıyor. Şöyle Allah belanı versin. Evet. Wither Storm içini çekiyor galiba. İçini çekmesem olur mu be? Ben bir hilelerden her zaman gündüz kapatayım. Saati gece yarısı. Ha patlıyor patlıyor bir saniye. Işıkla çok iyi ışık yayıyor. Patlıyor patlıyor ve yanıyor yanıyor. Büyüdü ta. Büyük oldu. Patlaması. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Biraz hastayım. Belki birkaç gün video gelmeyebilir. Buralarda niye bunlar? Ne biçim yaratık bunlar ya? Işığımız bayağı etrafa ışık yayıyor diyecektim. Işığı da yedi.
Ya açsın, anlıyorum. Karnın bir şey yemek istiyorsun. Tamam. Ama yani de her şeyi yeme. Yanlışlıkla formidi bombayı yiyeceksin, bir şey olacak. Patlayacaksın, öleceksin, gideceksin kardeşim. Anladın mı? Ne yapıyorum, ben geldim. İyi misin? Arkadaşlar, Wither Storm'un seviyesini atlatmak istiyorsanız şöyle yazıyorsunuz. Şöyle hoppala doppala dediniz. Burada zaten sayılar çıkıyor. İstediğinizi yazıyorsunuz. Ben son seviye yapacağım. Son seviyede 3 kişi ve 9 kafalı oluyor. Oha. Bir sabah yapalım mı? Saat tam da öğlen olsun. Öğlen en iyisi. Kardeşim sallama. 2 dakika rahat dur. Allah Allah. Bayağı büyük ya. Bu seviye de son seviye de başarı büyük. Başarı kim ya? Aşırı büyük. Şöyle bir yukarı çıkalım bunu. Sen kimi çekmeye çalışıyorsun? Şöyle bakın. Şurada normalde kafa açılması, yani kafasında bir yer açılıyor. Ne oluyor? Allah be, he, formidi bomb patladı ya. 5. seviyede patlaması gereken şey işte. O yüklendi. Bir gözün mü patladı? Hayır, o mavi kafayı atma atma. Hayır hayır hayır. Bu tüm dünyayı yok eden kafa değildir inşallah. Yok, o değil. O başka kafa. Mavi kafayı gözü patladığında atıyor. Bayağı da büyük patlatıyormuş. Süper TNT kadar. Gördüğünüz gibi gözü yok olmuş. Gözü yok, etrafı çekemiyor. Kırık gözlü. Sallama, çakacağım ben de şimdi kafana he. Evet arkadaşlar, Wither Storm modu bu kadardı dermişim. Ben yaratıklarını unuttum Wither Storm'un. 2 dakikaya hatırladım. Ben de biraz mallık da var he. Siknet miknet ne diyorsun oğlum? Hastalanmış demek. Yoksa kötü şeyler olurdu. Başka bir şey demek olsaydı. Şimdi ilk yaratığımız. Bu niye böyle gözüküyor lan? Sen niye böyle gözüküyorsun oğlum? Şey.
Aa, Wither Storm patladı. Allah Allah, ne iş değil mi ya? Dur, benim oyunum da çökecek. Ben kaçayım en iyisi. Oo, kaç. Kaç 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 kaç. Oyun çökmesin. Çöktü deme. O zaman videoyu burada kapatalım. Görüşürüz. Bir sonraki videomuzda.